Nedime.
Hı.
Merhaba.
Ne var?
Arkadaşlar merhaba demek ister misin?
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun burada?
Benim Benim o.
Ne çalıyorsun? Piyano.
Hı.
Bakalım nasıl çalıyorsun? Bir kere bize şarkı söyler misin?
Evet.
Süpersin.
Hı.
<laughs>
Her tutayım.
Evet.
Olmuyor.
Çıkmıyor mu?
Evet.
Bozulmuş demek ki tuşu.
Burada böyle.
Evet. Bize başka şarkı söylemek ister misin? Ama onu çıkararak söyle. Normal bir şekilde.
Bunu yıkadım.
Evet, onu çıkartıp söyleyebilir misin şarkı?
Bunun üstünü kaptım.
Tamam.
Kaldım be.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ambiyansımız süper. Burada bir ışığımız var. Evet. Aa, öyle mi söyleyeceksin?
He.
İnanmıyorum. Onun bence bir ucu daha olması gerekiyor ama gene sen bilirsin. Bir dene bakalım çıkacak mı öyle sesi? Hı.
Bak.
Oo, çıkıyor. Süper. Evet. Gerçekten çok çok güzel değil mi? Tamam, yeterli bu kadar. Yeterli bu kadar.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Onun haricinde başka şarkı söyleyebilir misin?
Evet.
Söyle bakalım. Onlarla değil ama.
Neden?
Piyanonu çalarak değil. Böyle normal bir şekilde şarkı söyler misin?
Tamam.
<laughs> Böyle mini mini bir kuş konmuştu, doğmuştu, pencereme konmuştu. Biliyor musun o şarkıyı?
Biliyorum.
Söyler misin bana birazcık?
Bütün evimizde kuş bulmuştu.
Süpersin. Tamam neyse anlaşıldı. Biz seninle anlaşamayacağız. Sen gene onunla çalacaksın. Sen bir arkadaşlarına el salla. Görüşürüz de.
Düdüş.
Görüşürüz arkadaşlar.